Huzura doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.
Sevgili dinleyiciler, rüyasında yedi tane semiz ve besili inek ve bunları yiyen yedi tane zayıf, arık inek görüyor hükümdar ve dolayısıyla ayrıca yedi yeşil başak ve bunun yanında da yedi tane kurumuş, sararmış başak görüyor. Bunun ne manaya geldiğini etrafındaki insanlara soruyor. Yetkili kimselere bu konuda bilgi vermeleri için müracaatta bulunuyor. İşte rüyalar tabiatıyla bir kısım rüyalar insanın günlük hayatında yaşadığı hadiselerden şuur altına intikal eden bazı şeylerin nefsani olarak uykuda, rüyada ortaya çıkmasından ibarettir elbette. Ki bunlara edgâsu ahlam, karışık nefsani rüyalar denir. İnsanın arzularıyla, insanın çeşitli istekleriyle, bir takım insanın düşünce ve emelleriyle bağlantılı olan rüyalardır. Bunların bir hakikat, bir gerçek ifadesi ifade etmesi beklenemez. Ama bazı rüyalar vardır ki bu rüyalar gerçekten insanın önceden yaşadığı mazisiyle hiç alakası olmayan, tamamen geleceğe ve istikbale yönelik bir takım bilgiler ihtiva edebilir. Hakikaten insan hayatında zaman zaman böyle rüyalar görebiliyor insan. Gerçekten insanın şuur altı hadiseleriyle hiç izah edilemeyecek, hiçbir bağlantısı olmayan, tamamen geleceğe raci, fevkalade önemli hikmetler ihtiva eden rüyaları da olabilir ki bunlara salih rüyalar deniliyor. Hatta bu rüyaların vahyin kırk altıda biri olduğunu ifade etmiştir muhaddisler. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerine vahiy ilk defa salih rüyalarla başlamış, gelmeye başlamıştır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin Hazreti Ayşe radıyallahu teala anha validemizden gelen bir hadis-i şeriften anlıyoruz ve öğreniyoruz ki hiçbir rüya görmezdi ki sabah aydınlığı gibi meydana çıkmış olmasın buyuruyor Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemiz. Onun için bazı rüyalar gerçekleri ifade eder. Ama tabii bunu anlayacak, bu rüyanın ifade ettiği manayı Açıklayacak, tevil edecek ilme sahip olmak lazım. Cenab-ı Hak dilediği kimselere bu ilmi lütfediyor Allahü Teala. İşte Yusuf Aleyhisselam kendisine bu konuda hususi ilim bahşedilmiş Cenab-ı Hakk'ın seçkin kullarından birisi, peygamberlerden birisi üstelik. İşte bu rüyayı dinleyince, Melik'in, hükümdarın gördüğü bu rüyayı dinleyince etrafındakiler ona dediler ki bu karışık bir rüya. Ayet-i kerimede şöyle ifade ediliyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalu edgâsu ahlam ve mâ nahnu bi te'vilil ahlâmi bi'alimin. Bunlar nefsani karışık bir takım rüyalardır. Aslında edgâs kelimesi, dığs kelimesinin çoğulu, cem'i. O da bir böyle kurumuş otlardan meydana gelmiş bir demet, bir demet ot parçası manasında. Yani içinde çeşitli şeyler bulunan, çeşitli bitkilerden meydana gelmiş bir demet halinde. Yani karışıklık ifade ediyor bu bir nevi. Ahlam da hulümden geliyor, rüya. İnsanın bir takım hülyaları, bir takım rüyada gördüğü görüntüler manasında. Ve mâ nahnu bi te'vilil ahlâmi, biz böyle karışık, nefsani olan, tamamen insanın arzularıyla, insanın bir takım istekleriyle mülemma olan rüyaları tabirini ve yorumunu biz bilemeyiz dediler. Bunları biz anlamayız dediler. Ve bu rüyanın tabire layık, tabire seza bir rüya olmadığını ifade etmek istediler. Ve kâlellezî necâ minhumâ, bu hapse giren Yusuf Aleyhisselam'la birlikte hapiste bulunan iki gençten kurtulanı veddekera ba'de ümmetin, bir müddet sonra hatırladı. Bu Melik'in rüyasını, hükümdarın rüyasını duyunca oradan çağrışım yaparak, tedavi ederek, ha dedi bak bir rüya tabiri konusu var ortada ve bu konuda söyledikleri aynen zuhura çıkmış, aynen meydana gelmiş birisi var. Benim hapis arkadaşım var dedi. Ba'de ummetin, burada ba'de muddetin taviletin demek. Yani bir uzun müddet sonra bunu hatırladı. Ene unebbiukum bi tevilihi fe ersilun. Onun bu rüyanın tabirini ben size haber vereceğim dedi. Gönderin beni bu hapishaneye. Bu zatın, Yusuf'un hapsedildiği zindana beni götürün. O zindan da şehrin dışındaymış. Onun için feersilun, yani beni oraya gönderin dedi.
Ve gönderdiler. Ve bu zat tabii e, burada icaz yoluyla anlatılıyor Kur'an-ı Kerim'de. Bakın hadise aslında bütün detaylarına inerek değil. Artık muhatabın anlayışı idrakine bırakılarak gayet veciz bir şekilde naklediliyor hadise. Yusuf'u adam geldi zindana ve dedi ki ey Yusuf, eyyühes sıddiku, ey arkadaşım, ey benim güvenilir dostum, eftina fi seb'i bekaratin simanin ye'kuluhunne seb'un icafun. Sen bana fetva ver, bilgi ver. Yedi tane besili semiz inek ki bunları yedi zayıf inek, arık inek bunları yiyor. Ve seb'i sümbulatin hudrin ve yedi yeşil başak ve uhara yabisat ve bunun yanında da yedi tane kurumuş sararmış başak hakkında bana bilgi ver, fetva ver. Ne demek oluyor böyle bir rüya görmüş bizim hükümdar? Bu rüyanın ifade ettiği mana nedir? Lütfen bunu bana açıkla dedi. لَعَلِّي اَرْجِعُ اِلَى النَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَعْلَمُونَ. Belki sen bunun manasını bilirsin, anlatırsın da ben de senden aldığım bilgiyle gider insanlara bunu anlatırım. İnsanlar da bunu öğrenmiş olurlar. Onlar da bu rüyanın tabirine vakıf olurlar bu suretle. Yusuf Aleyhisselam cevap olarak dedi ki, şöyle buyurdu. Kâle tezra'ûne seb'a sinîne de'eba. Sürekli olarak muntazaman yedi sene ziraat yaparsınız. Toprağınızı ekersiniz güzelce. Femâ hasattum fezeruhu fî sümbülihi illâ kalîlen mimmâ te'kulûn. Yedi, yiyeceğiniz için ayıracağınız az bir kısmın dışındaki diğer buğday tanelerini başaklarında bırakın hasat yaptığınız zaman. Onları tamamen biçerek almayın, onlar başaklarında kalsın. Yiyeceğinizi ayırdıktan sonra az bir kısmı, mütebaki kısmını fezeruhu fetrukuhu manasında, yani onu bırakın manasında. Fi sumbulihi, başaklarında bırakın. Sümme ye'ti min ba'di zâlike seb'un şidâdun. Sonra sizin bu verimli olan yedi yıllık bir sürenizden sonra yağmur ve bereketin çok olduğu bu müddet zarfında elde edeceğiniz mahsulattan önemli bir kısmını saklamış olacaksınız. Sonra bundan sonra yedi şiddetli yıl gelecek. Kıtlık ve kuraklık yılı. Seb'un şidadun. Yani yedi şiddetli ve meşakkatli yıl gelecek.
Kuraklık olacak, kıtlık olacak. يَأْكُلْنَ مَا قَدَّمْتُمْ لَهُنَّ اِلَّا قَلِيلًا مِمَّا تُحْسِنُونَ. Sakladıkları az bir şeyin dışında artık onlar kendileri için hazırladıkları miktarı, onlara sizin takdim ettiğiniz miktarı insanlar yiyeceklerdir. O yedi yıl içerisinde ancak onu tüketeceklerdir insanlar. Sümme ye'ti min ba'di zâlike âmun. Sonra bundan sonra bir yıl gelecek. Yugâthun nâsu. İnsanlar yağmura kavuşacak. Egâse yuğîsu igâseten. Bir insanın yardımına, imdadına koşmak. Bir insanı ferahlığa ve içinde bulunduğu sıkıntıdan kurtararak onu rahata çıkarmak manasında. Yugasu meçhul fiil olarak geliyor, yani imdada kavuşmak manasında. Burada yağmur ve berekete kavuşmak. Kıtlıktan sonra Cenab-ı Hak rahmet gönderiyor, yağmur yağıyor ve bu suretle insanlar içinde bulundukları bunalımlı, sıkıntılı, kuraklık durumdan kurtulma imkanına kavuşuyorlar insanlar. Ve fihi ya'zirun, insanlar elde ettikleri bağlardan, bahçelerden elde ettikleri meyvelerden bir takım sular sıkmak suretiyle onlardan kendileri için pekmez yapmak ve bir takım yiyecek imkanları hazırlamak suretiyle kendilerine rızık ve kendileri için nafaka teminine muvaffak olurlar bu suretle insanlar. Ve kâlel meliku u'tûnî bih. Rüyanın tabirini dinleyince hükümdar, onu bana getirin dedi. Bu rüyayı tabir eden zatı bana getirin, huzuruma getirin dedi. فَلَمَّا جَاءَهُ الرَّسُولُ. Hükümdarın gönderdiği elçi gelince Yusuf Aleyhisselam ona dedi ki, قَالَ ارْجِعْ اِلَى رَبِّكَ. Şimdi sen efendinin yanına dön. Sen hükümdarın yanına dön. فَاسْأَلْهُ. Ona sor. مَا بَالُ النِّسْوَةِ الَّتِي قَطَّعْنَ اَيْدِيَهُنَّ. Ellerini, parmaklarını kesen kadınların durumu neydi? Onlar niçin parmaklarını doğradılar? Ben burada hapiste bulunuyorum. Benim hapiste bulunmamın ne kadar büyük bir iftira sonucu olduğunun ortaya çıkmasını istiyordu Yusuf Aleyhisselam. Bunun meydana çıkması için o kadınların halini ona sor bakalım. İnne Rabbi bikeydihinne alim. Rabbim onların hile ve desiselerini çok iyi bilmektedir.
Onlar kendilerini temize çıkarabilmek için, dedikodudan kurtulabilmek için benim hapse girmemi uygun gördüler. Ama benim burada suçsuz yere, kabahatsiz olarak yattığımın ortaya çıkması lazım. Ben suçsuzluğum tebeyyün ettikten sonra ancak meydana çıkarım dedi ve Yusuf Aleyhisselam hükümdarın davetine icabet ederek hemen hapisten çıkarak gitmedi. Kâle mâ hatbukunne. Kral dedi ki, hükümdar dedi ki, Kâle mâ hatbukunne izrâvettunne Yusuf'e an nefsi. Yusuf'u kendinize ram etmek, arzularınıza boyun eğdirmek konusunda sizin durumunuz neydi? Ne yaptınız siz ona? Onun durumu, onun size karşı tavrı neydi? Bunu sordu. Kulne dediler ki, haşe lillahi, Allah'a sığınırız. Ma alimna aleyhi min su. Biz ondan hiçbir kötülük görmedik. Kadınlar dediler ki, Allah'a sığınırız. Haşa, biz ondan hiçbir kötülük görmedik. O bize kesinlikle kem nazarla bakmadı, kötü gözle bakmadı. Bizim hakkımızda herhangi bir su-i niyet taşımadı. Herhangi bir niyeti bozularak iffetten uzaklaşan bir davranışa kesinlikle girmedi ve teşebbüs etmedi. Kâlet imra'etül azizi. Maliye nazırı durumunda olan Aziz'in hanımı, esas Yusuf Aleyhisselam'ın başına fitne açan kadın hanım dedi ki, el-âne, şimdi has hasal hakku, has hasa tebeyyene, bane manasında ortaya çıktı. Has hasal hakku, şimdi gerçek ortaya çıktı. Artık hakikati söylemekte bir beis yok. Gerçeğin bilinmesi lazım. En aravettuhu an nefsi. Ben onu kendi nefsime uydurmak istedim. Onun nefsini kendime ram etmek istedim. Arzularıma boyun eğdirmek için onu ifal etmek istedim. Ben onu yoldan çıkarmak istedim dedi. Ve innehu lemines sadikin. O doğru, dürüst, sadakatli hareket eden kimselerden de o. Onun hiçbir hıyaneti olmamıştır diye hakikati itiraf etti. Zalike liya'leme enni lem ehunhu bil gaybi. İşte ben bunun için bunu yaptım. O maliye nazırı durumunda olan, benim efendim durumunda olan kimsenin kendisine hıyanet etmediğimi, onun emanetine el uzatmadığımı, onun bilmesini istedim. Bil gaybi, yani onun bulunmadığı bir yerde onu, onun emanetine hıyanet etmedim.
Ona herhangi bir zarar vermek istemedim. Ve ennallâhe lâ yehdi keydel hainin. Ve Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri hainlere, hıyanette bulunanlara doğruyu göstermez. Cenab-ı Hakk'ın rızasını düşündüğüm için benim gayb halinde de olsa, insanların görmediği bir yerde de olsa onların hakkına tecavüz etmem, emanete hıyanet etmem sureti kat'iyede söz konusu olamazdı. Allahü Teala'nın emrine boyun eğdiğim için ben gıyabında o kimseye hıyanet etmemiştim. İşte bunun ortaya çıkmasını ve onun tarafından bilinmesini istediğim için bunu böyle yaptım dedi Yusuf Aleyhisselam. Ve böylelikle onun bütün suçsuzluğu ortaya çıkmış, tebeyyün etmiş oldu.
Huzura doğru Kur'an-ı Kerim tefsiri.